Hadi bakalım Barış. <laughs> Erdoğan'ın partideki çıtırların yanına gitme vakti gelsin artık. Şu Cazibe yengenin telefonuyla da mesajı attık mıydı? Bir iki dakika sonra balık vurmaya başlar. Ha.
Barış mesaj geldi sana. Senin mi bu?
He, Kemal'im benim mi? Bir baksana şimdi benim eller dolu falan da kesin bankadan falandır.
Tamam abi. Annenden gelmiş al.
Kemal'im sen okusana be. Şimdi benim ellerim dolu falan ya dökerim mökerim bunları. Hadi kardeşim.
Abi ya. Barış.
Ne oldu abiciğim?
Abi sakin ol yani panik yapma da annen şey atmış, mesaj atmış, şey diyor. Baban kalp krizi geçirmiş, hemen ilk uçakla gel diyor.
Babam kalp krizi geçirmiş. Kemal babam kalp krizi mi geçirmiş? Vallahi şimdi şurada.
Abi dur, dur, dur abi bir sakin ol ya dur. Bir dakika yoktur bir şey, hastaneye kaldırmışlardır. Tamam dur ararız sorarız durumunu ya dur.
Neresinden? Yok şimdi arama canım. <laughs> Şimdi annem benim sesimi falan duyarsa daha çok böyle bir kötü olabilir Kemal. Abicim ben ne yapacağım şimdi?
Ne yapacaksın oğlum? Uçağa atlayıp gideceksin. Zaten kadın gel demiş.
Evet evlat, sen hemen git.
Hemen gideyim ben.
Git git oğlum, hemen git. İnşallah çabucacık iyileşir.
Amin, amin.
Barış, geçmiş olsun.
Ya Cazibe yenge, şimdi ben nasıl gideceğim? Sizin düğününüzü bırakıp nasıl gideceğim ya?
Barış, ne diyorsun sen? Elbette ki gideceksin.
Oğlum sen manyak mısın? Döverim seni. Hala düğün diyorsun. Atla git ya.
Şimdi atlayayım gideyim de Kemal, bu vicdan azabı şeysinden ben sonra şey yapamam ya. Siz en yakın arkadaşımın düğün şeysini nasıl ben bırakıp şey yapayım?
Vallahi döverim seni. Hadi gel ben seni havaalanına bırakayım.
Ya bana bırakıyorsun lan.
Ha?
Yok canım şey, havalının şeysini bırakma sen hiç bitme. <laughs> Ya ben orada şimdi taksiydi maksiydi falan filan atlar giderim ya.
Manyak mısın oğlum? Bırakayım ne var ya?
Yok abicim ne şimdi şey yapıyorsun ben. Siz zaten hiç kendinizi şey yapmayın bak. Zaten bu vicdan azabı şeysinden çok kendimi kötü hissediyorum Kemal. Ben orada bir taksiye takılır giderim, sen merak etme abiciğim.
İyi o zaman abi hadi fırla fırla hemen yakalayık uçağı hadi.
Ha, tamam ben fırlayayım şey yapayım da. O zaman hoşça kalın abiciğim.
Güle güle evladım.
Bize haber ver.
Barış, Kinyas amcaya geçmiş olsun dileklerimizi ilet olur mu?
Olur olur.
Barış, oğlum metin olacaksın. Kendini bırakmayacaksın. Annene destek, babana anjiyo olacaksın.
Ejder Bey hemen atlamayın. Sen çok şey yapma ya, çok şey yapma, çok şey yapma. Hadi yürü, hadi hadi hadi.
Ya Kemal'im.
Ha.
Boş ver, vazgeçtim ya.
Ne var lan söylesene.
Ya aman boş ver. Şimdi senin de zaten düğündü, dernekti falan bir sürü masrafın oldu Kemal. Boş ver.
Bak. Ha, paran yok.
Ya şimdi boş ver be abicim. Şimdi havaalanında böyle range falan vardır. Ben saati maati bırakırım orada, bir şekilde hallederim Kemal. Boş ver.
Barış senin ağzını burnunu kırarım ya. Ulan ben senin en yakın arkadaşın değil miyim oğlum?
He.
Ah, 500 kağıt yeter mi?
Yeter yeter. Zaten ben havaalanından indikten sonra eve yürüyerek giderim. Bir şey diyeceğim. 43 kilometre bir şey.
Manyak mısın oğlum sen? 43 kilometre yürünür mü ya?
Yürümez değil mi?
Bende de 100 lira kaldı. Al bari bunu.
Ya olur mu Kemal? Son paranı alacak değilim ben senin. Ayıp artık kardeşim, ayıp ayıp.
Olmaz öyle şey, olmaz. Al bunu da al, al lazım olur. Bana bak, eğer bir şey lazım olursa yarın beni ara. Ben hemen avans çekerim, sana havale çıkarırım.
Kemal, ya abicim şu dünyada var ya, kalp krizi geçiren babamdan sonra en çok seni seviyorum Kemal.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Beni de ağlatacaksın. Hadi git abi, hemen ilk uçağı yakala. Hadi güle güle, hadi.
O zaman ben hadi gideyim Kemal.
Barış, teyyare düşen kimi bize bile haber ele olar.
Ya Barış, uçak düşecekse niye biniyorsun uçağa ya? Ne diyorsun sen?
Ya Ejder Bey atlamayın hemen ya. Azerice böyle irince demek istiyor. Allah Allah. Hadi abi, hadi hadi hadi.
Hadi abi.
Ha, anladım.
Babam sağ olsun. Bekleyin çıtırlar, ben geliyorum.
Esta boca bro. Tuva boca. Allah. Ah, ah, ah. Vay kankita.
Lan ne yapıyorsun lan? Sen ne üçkağıtçı herifsin ha? İçeride parti veriyorsun. Hiç bizim haberimiz yok be bro.
Ya kankita, sensiz parti <laughs> baraj altında kalsın. Sensiz kurulan meclis kavgalarla gündeme gelsin.
Ya.
Yenge içeride ya. Hadi push the tempo. Hadi içeri yenge.
Yenge?
Simge yenge senin manita.
Ha, o Simge yenge. Tamam ben. Simge manita. Benim sevgilim lan Simge.
Ha.
Tabii otomatik olarak senin yengen oluyor. <laughs> Ha. Bizim yengeyle aramız biraz bozuk bu arada, haberi yok ama.
Bozuksa çatıya çıkayım, antende oynayayım.
Var ya. Ulan çok...
Lan
Kardeşim, arada rengi kayboluyor.
Şimdi sana diyeceğim şey ki, şimdi bizim bu aramız biraz yengenle bozuk ya. Sen şöyle bir tane bana böyle maskedir falan filan bir şeyler ayarlasan da ben içeride böyle çaktırmadan hani öyle takılsam da yengene cevap bakayım ne yapıyor hani bensiz ortamlarda nasıl takılıyor falan onları bir görsek program.
Sen ne kadar çakal bir adamsın. Sen şey diyorsun, kıyafetle ilgili eski bir kelime vardı eski. Tedbili.
Ha, takdiri yok.
Teşbiki.
Tedbirden
Tasdiki.
Tasdiki İdari
Tasdiki kıyafet. Tedbili kıyafet.
Ha işte takdiri
Kardeşim benim. Kardeşim. Ben sana en güzel kostümleri, perukları, merukları her bir şeyi bağlıyorum kanki. Kardeşim sen. Hadi bakalım. Sen beni burada bekle. Az bekle.
Tamam, hadi sen şey yap. Çıtır kaynıyordur içeride şimdi.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.